Hayır istiyorum.
Semicenk. Ayraç mı istiyor?
Hiç pişman değilim seni kırmaktan.
Maktan, seni kırmaktan. Hiç pişman değilim senin olmaktan. Aret Tuza maska abone <laughs> abone gidip çıkarım.
Hiç pişman değilim senin olmaktan.
Senin olmak,
Hiç pişman değilim beni kırmandan.
Kırmandan,
beni kırmandan,
Bir an bıkmadım savaşmaktan.
kırmandan,
bir adım daha atmaktan,
Her an gideceksin sanmaktan.
kaçamam yalnız.
Hiç pişman değilim senin olmaktan.
senin olmaktan.
Senin olmak,
Hiç pişman değilim beni kırmandan.
Hiç pişman değilim beni kırmandan.
beni kırmandan,
Bir an bıkmadım savaşmaktan.
bir adım daha atmaktan,
Her an gideceksin sanmaktan.
kaçamam yalnızlıktan.
Her şey yalandı, bir can kaldı. Verecek sana tövbesi olmayan günahkardı. Yeri dolmayan hiç sanmıyorum atar mıydım? Adım adım hatırladım, bir sen vardın beni bana mahkum edip bıraktın.
Mum misali rüzgara sönecek, umutlarımı gömdün gördün mü? Bir hayli yorgun düşecek, kanatlarını kırmış özgürlük peşinde bir kuş gibi. Daha çok söz var da bir ruh gibi, varlığın yokluğuna sevgili. Dört yanım dertlerle çevrili ama hiç
Hiç pişman değilim senin olmaktan.
senin olmak.
Hiç pişman değilim.
Böyle gidiyor zaten şarkı. Abi ben sevdim şarkıyı zaten, gösterdim az önce, like'ımı atmıştım. M R C K K S L sıfır altı bir kişi abone gitmiş. Teşekkür ederim. Çok sağ ol, çok sağ ol. Teşekkürler, teşekkürler. Evren abonelik istiyordu. Yapamamış.